Nevşehir çevrelerinde yerel kuvvetli gök gürültülü yağışlara dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yapıldı. Nevşehir ve ilçeleri için kırmızı alarm verildi. yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört Pazartesi günü Nevşehir çevrelerinde beklenen gök gürültülü sağanak yağışların öğle saatlerinden sonra etkisini artırarak yerel olarak kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Bunun için müdürlük vatandaşlara uyarılarda bulundu. Saat on iki on dokuz saatler arasında ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar, kısa süreli fırtına, ulaşımda aksamalar gibi oluşabilecek muhtemel riskler de yapılan uyarılar arasında. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü Bölge Tahmin ve Uyarı Merkezi tarafından yapılan uyarıda otuz Nisan Salı günü saat on iki ile yirmi üç saatler arasında Nevşehir il genelinde gök gürültülü sağanak yağış beklendiği ifade edildi.